Günaydın. Ne oldu, ev bakmaya başladın mı sen? Şunun şurasında bir şey kalmadı ay başına. Anam kışın soğuklarda sokakta kalma diye diyorum be.
Hadi yürü oğlum.
Anne, Ceyda abla niye öyle dedi bize?
Çünkü Yusuf amca evden çıkmamızı istiyor.
Ama anne biz daha yeni taşındık.
Evet, yeni taşındık. Ama siz merak etmeyin. Ben Yusuf amcanızla konuşacağım. Belki çıkmayın der. Hem çıkmak zorunda kalsak bile belki daha güzel bir ev buluruz. Çok güzel bir ev.
Belki de benim kendi odam olur.
Evet, belki de olur. Kim bilir?
İnsanın kendi odası mı olacak?
Evet anneciğim, belki olabilir. Belki senin de kendi odan olabilir. Neden?
Ben Nisan'ın odasında uyurum. Ama o zaman benim odam olmaz ki Dorukçum. Ama iyi tamam. Peki.